Yavaş, yavaş. Elektrik kesin, elektrik kesin, elektrik kesin.
Bir ev ve iş yerinde yangın çıktı. Müdahale sırasında birbirine çarpan elektrik kabloları bomba gibi patladı. İtfaiye erleri ölümden döndü. Eyyübiye ilçesinde elektrik kontağından çıktığı ileri sürülen yangını fark eden iş yeri sahibi durumu itfaiye bildirdi. İhbar üzerine bölgeye giden ekipler bir eve de sıçrayan alevlere müdahale etti. Müdahale sırasında birbirine çarpan elektrik kabloları bomba gibi patlayarak korkuya neden oldu. Patlamanın etkisiyle yere yığılan itfaiye erlerine mesai arkadaşları yardım etti. Bir saatlik çalışmanın ardından kontrol altına alınan yangında maddi hasar meydana geldi. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül de bölgeye giderek incelemelerde bulundu. Başkan Beyazgül ev ve iş yeri yanan vatandaşlara geçmiş olsun dileklerini iletti.
Yavaş, yavaş. Elektrik kesin, elektrik kesin, elektrik kesin.